Bu video HousePoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Ev, arsa almak ya da satmak için siz de HousePoint ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere artık izin sezonu başladı diyebiliriz. Vatandaşlarımız tatillerini geçirmek için ana vatanımıza doğru yollara çıkmaya başladılar. Önümüzdeki günlerde özellikle de Avrupa'da, Almanya başta olmak üzere okulların kapanması ile birlikte vatandaşlarımız yaklaşık bir yıldır hasretlerini çekmiş olduğu vatanlarına kavuşacaklar. Ve bu konuyla ilgili özellikle araçlarıyla Türkiye'ye gidecek olan vatandaşlarımızdan çok sayıda soru alıyoruz. Bugün arabayla Türkiye'ye gidecek olan vatandaşlarımıza bir rehber niteliğinde bazı bilgiler vereceğim. Bu araçları kimler kullanabilir? Türkiye'ye araçları kimler götürebilir? Ne kadar süre kalabilir? Gümrükte ne yapmamız gerekiyor? Hangi evrakların yanımızda olması gerekiyor? Bunların hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. O nedenle sizden ricam şu: lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Şimdi en çok soru aldığımız konu 185 gün konusu. Nedir 185 gün? Eğer yurt dışında ikametgahınız varsa son bir yılda 185 gün eğer yurt dışında kaldıysanız adınıza kayıtlı olan aracı Türkiye'ye siz 2 yıllığına götürebilirsiniz. Veya vekaletle başkasına ait olan bir aracı 2 yıllığına götürebilirsiniz. Veya kiralık bir aracı Türkiye'de 2 yıl kullanabilirsiniz. Kira sözleşmesinin 2 yıl olması gerekiyor. 185 gün kuralını sağlayan yurt dışında ikametgahı olan herkes Türkiye'ye aracını bu şekilde götürebilir. Basitçe 185 gün kuralı budur. Şimdi 185 gün kuralıyla ya da normal bir aylığına, 2 aylığına aracınızı Türkiye'ye götürdünüz. Bu aracı kim kullanabilir? Aracı Türkiye'ye götüren kişinin kendisi, yurt dışında ikametgahı olan eşi, yurt dışında ikametgahı olan çocukları, yurt dışında ikametgahı olan anne ve babası kullanabilir. Bundan başka hiç kimse yabancı plakalı arabayı Türkiye'de kullanamaz. Kardeşiniz kullanabilir mi? Hayır. Dayınız kullanabilir mi? Hayır. Amcanız kullanabilir mi? Hayır. Arkadaşınız kullanabilir mi? Hayır. Hayat arkadaşım, sevgilim, dostum kullanabilir mi? Hayır, hayır, hayır. Bakınız, bu konu çok önemli. Eğer siz Başkasına aracınızı kullandırırsanız aracın içerisinde aracın sahibi bulunsa bile az önce saymış olduğum eş, çocuk, anne babadan başka hiç kimse kullanamaz. Yine bizim özellikle Instagram ve Facebook hesabında bu konuyla ilgili daha önce yapmış olduğum videoların altında şunu görüyorum. Ya ben aracın içindeyken kullanır, kullanmaz. Arkadaşlar bakın. Bilmediğimiz bir konuda yorum yapmak, konuşmak bizim milletimizin hastalığı. O yorumları birileri okuyor, gerçek sanıyor, Türkiye'ye gidiyor, aracı bağlanıyor. Üstelik aracı başka biri kullanırsa aracın Türkiye'deki gümrük değerinin 1/4 oranında, diyelim ki aracın değeri Türkiye'de 4 milyon lira. Bu araç için 1 milyon lira ceza yazılıyor. Araç gümrüğe çekiliyor ve ardından 7 gün içerisinde siz bu aracı Türkiye dışına çıkarmak zorundasınız. O nedenle bilmediğiniz konuda ahkam kesmeyin, birilerini de yanlış yönlendirmeyin. Öyle yorumlar var ki bizim hesaplarda görüyorum, özellikle Instagram hesabının altına yazmış. Ya olur mu öyle şey? Araba benim, istediğime veririm. Ya kardeşim bak, doğruluğunu yanlışlığını geçtik. Biz kanunu anlatıyoruz sana. Yorum yapmıyoruz, tartışmıyoruz. Peki bu kanun vatandaşa zulüm müdür? Evet, bu başka bir şey. Ama kuralı anlatıyorum ben buna. İşte kardeşim yurt dışında yaşıyor, onun da ikametgahı yurt dışı, kullanabilirim. Hayır, kullanamaz. Sayıyorum bak. Saydım. Devam ediyoruz. Emekliler için farklı bir uygulama var. Emekli olduktan sonra ilk kez Türkiye'ye aracını götüren kişiler bu araçlarını 4 yıllığına Türkiye'de bırakabilir. Şöyle ki 2 yıl dolmadan önce son 3 ayda, 2 yıl dolmadan önce son 3 ayda en yakın gümrük müdürlüğüne giderek bu aracı 4 yıl bırakacağını söyleyecek, beyanda bulunacak ve araç 4 yıl Türkiye'de kalabilir. Ancak bu araçların muayeneleri var, TÜV'leri var. Siz bu aracı 4 yıl boyunca Türkiye'de muayenesiz kullanmış olacaksınız. Benim tavsiyem şu: 4 yıllığına aracınızı Türkiye'de bırakmak, götürmek yerine 2 yılda bir çıkarak, girerek bu şekilde bir yol, yöntem izleyebilirsiniz. Emekliler için de bu. Diyelim ki bir kişi yurt dışında son bir yılda 185 gün yurt dışında kalmadı. Bunu sağlayamıyor ama Türkiye'ye yabancı plakalı bir araçla gitti.
Bir sefere mahsus olmak üzere bir yılda bir sefere mahsus olmak üzere bu kişiye sadece 30 günlüğüne bir hak verilir. 30 gün sonra bu aracı Türkiye'den çıkarmak zorundadır. Bu konuyla ilgili de çok sayıda soru geldiği için bunu da size cevabını vermek istedim. Verilen bir aylık bu süre dolduktan sonra yurt dışına çıkıp tekrardan Türkiye'ye girebilir miyim? Hayır, giremezsiniz. Değerli izleyicilerimiz, bakınız. Vekaletle birinin adına araç Türkiye'ye götürebilirsiniz. Bu vekaleti sorunsuz bir şekilde yürürlüğe koymak için, yani Kapıkule'de, İpsala'da ya da diğer sınır kapılarımızda sorunsuz bir şekilde Türkiye'ye girebilmek için konsolosluklar vasıtasıyla, konsolosluklardaki noterlerimiz vasıtasıyla vekaleti almanızı tavsiye ediyorum. Bunun dışında belediyeden de aslında normalde yaşadığınız yerden oluyor, ancak zaten bunu tercüme ettirmeniz gerekecek. Ekstra bir para harcayacaksınız. Onun için gümrüklerde sorun yaşamak istemiyorsanız mutlak surette konsolosluklarımızdaki noterler vasıtasıyla bu vekaletleri alın. Eşinizin adına bile olsa vekalet olacak arkadaş. Yani aracın içerisinde eşiniz vardır. Aracı eşinizin üzerine kaydedersiniz, o başka bir şey. Ama eşiniz yok arabada ya da arkadaşınız, kardeşinizin adına araba, siz vekalet olmadan hiçbir şekilde Türkiye'ye araçla giriş yapamazsınız. Sigorta konusu var. Bakın arkadaşlar. Yeşil sigorta dediğimiz, şimdi beyaz oldu gerçi. Şimdi bu sigortanın amacı şudur. Yeşil sigorta, eski adıyla söyleyeyim. Allah korusun. Bir kazaya karıştığınız zaman karşı tarafın masraflarını karşılar. Karşı tarafın, yani değerli izleyicilerimiz, zorunlu trafik sigortası olarak görebilirsiniz. Türkiye'deki ismini söylüyorum. Şimdi bu konu hassas bir konu. Bu kazaya vatandaş Allah korusun karıştı. Şöyle mağduriyetler çıkıyor. Örneğin kişi Ankara'da kaza yapıyor, İzmir'de kaza yapıyor, Antalya'da kaza yapıyor. Yani Avrupa kıtasında değil, Türkiye'nin Asya kıtasında, yani Boğaz Köprüsü'nü ya da Çanakkale Köprüsü'nü geçtikten sonra Asya biliyorsunuz. Kaza yapıyor. Yeşil sigorta karşı tarafın evet masrafını karşılar. Asya tarafında kaza yaparsan. Ancak senin aracının kaskosu, bak kasko başka bir şey, yeşil sigorta başka bir şey. Senin bu durumda masrafını, senin aracının masrafını karşılamayabiliyor. Ne yapacaksınız?
Aracınızın sigortasını yapan şirketi arayacaksın. Kaskosunu yapan. Diyeceksiniz ki ben aracı Türkiye'nin Asya yakasında kullanacağım. O tarafa geçeceğim. Kazaya karıştığımda bu teminatı var mı? Bu masrafları karşılıyor mu? Bunu mutlaka öğrenin arkadaşlar. Pek çok sigorta şirketi İstanbul'dan karşıya, yani Anadolu yakasına geçtiğiniz zaman meydana gelecek kazaları karşılamıyor. Diyor ki ben diyor sadece Avrupa'yı garanti altına alıyorum diyor. Asya yakası geçerli değil diyor. Bu önemli. Eğer siz de araçla Türkiye'ye gidecekseniz mutlaka sigortacınızla konuşun arkadaşlar. Mutlaka. Çok mağdur var. O nedenle bunun altını çiziyorum. Değerli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili çok soru var. Şöyle yapalım. Siz sorularınızı bu videonun altına yazın. Ben bu sorularınızın hepsini videonun altındaki yorum bölümünde cevaplayacağım. Kafanızda araçla ilgili, Türkiye'ye gitmek gelmekle ilgili bütün soruları aşağıdaki yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ben de cevap vereceğim. Şimdi güzel bir haber zamanı. Değerli izleyicilerimiz, biliyorsunuz artık otellerde tatil yapmak çok pahalı. Yani bir ailenin şu anda Türkiye'de diyelim ki 4 kişilik bir aile 2 oda tuttu. En az 300-400 bin lira sadece otele para ödüyor. Tatil yapmak bu nedenle çok lüks oldu. Şimdi 40 yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsatı anlatacağım. Artık siz de tatilinizi kendi evinizde, dairenizde, villanızda yapabilirsiniz. Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde herkese ev sahibi yapacağız. Sadece %35 peşinatla geriye kalan kısmını ise taksitli bir şekilde ödeyebileceğiniz Avrupa'nın ve Türkiye'nin 3'te 1 fiyatına muhteşem evler, muhteşem villalar sizin olacak. Vade farkı yok. Faiz yok arkadaşlar. Almanlar ve İngilizler şu anda yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs'a akın ediyorlar. Doğası, güneşi insanları kendisine çekiyor. İstanbul'dan uçağa bindiğinizde 60 dakikada yavru vatanımızdasınız. Ankara'dan, İzmir'den direkt uçuşlar, Mersin'den feribotla 2 saatte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndesiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız, benim de bir evim, yazlığım, villam olsun diyorsanız bu fırsat bir daha ele geçmez. Bizim izleyicilerimize özel fiyatla. Peki ne yapacaksınız? Yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz House Point'in telefon numarasıyla irtibata geçeceksiniz.
Nasıl bir ev, daire, villa istediğinizi, ne kadarlık bir bütçenizin olduğunu söyleyeceksiniz. Housepoint'in yetkilileri size bu projelerle ilgili görselleri, fiyatları, taksitleri hepsini gönderecekler, inceleyeceksiniz ve ardından da evet ben Kuzey Kıbrıs'ta ev satın alabilirim derseniz yeniden Housepoint'le irtibata geçeceksiniz ve herkese şunu söylüyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelin, görün, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki projeleri Housepoint'in yetkilileriyle birlikte gezin. Yani maketten değil, bizzat evinizi görerek alın arkadaşlar. Housepoint'in yetkilileri sizi havalimanında alacak, tüm projeleri gezdirecek ve siz görerek karar vereceksiniz. Bu fırsat 40 yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat. Artık herkes tatilini kendi evinde yapacak. Denizi, doğası muhteşem arkadaşlar ve üstelik yaşam maliyetleri Avrupa'nın ve Türkiye'nin yarı fiyatına. Ondan İngilizler ve Almanlar, yabancılar yavru vatanımıza akın ediyorlar. Asıl bizim vatandaşlarımızın gidip görüp keşfedip yaşaması lazım. Ve ayrıca çok yoğun bir şekilde turist aldığı için evinizi arzu ederseniz kiraya vererek şu anki rakamlara göre en az 1000 euro gelir elde edersiniz. Daire fiyatları 100.000 Euro'dan başlıyor. İsteyene daire, villa, ne isterseniz. Housepoint'in yetkilileri şimdi sizlerden gelecek olan telefonları bekliyorlar. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı olsun. Bize güvenerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne giden, ev sahibi olan tüm vatandaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra daha pek çok vatandaşımızı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ev sahibi yapacağız. Tatilimizi kendi evimizde yapacağız. Evet değerli izleyicilerimiz, benden bu kadar. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.